Sürecin bir parçası aslında. Eğer sinirlenirseniz bu sefer...
Bakın tabii yani ben sürecin farkındayım. Ama yani ne zaman bitecek bu süreç? Ya benim bunu bilmeye artık ihtiyacım var. Yani çünkü program yapmam lazım. Mesela ne zaman halı saha maçına gidebilirim? Ya da ne zaman geçecek benim sinirlilik halim?
Bugün değil. Ben de iyileşmeye geldim aranıza. Gülay Hocam, bildiğiniz gibi benim bir bacak sakat. Bilmediğiniz şey, bu konu beni çok üzüyor. Konuşmaya ihtiyacım var.
Ateş Bey'i tanıyorsanız geçmişimizde biliyor olmanız lazım doktor hanım.
Hocam yıllardır bana hep söylüyorsunuz. Gel, gel, gel Ateş Hoca gel, terapiye girmen lazım, anlatman lazım. Geldim, işte buradayım. Selamlar bu arada, kusura bakmayın.
Perşembe günü gelen bir grubum daha var Ateş Bey. Sizi oraya alsam?
Kağıt oynuyorum perşembe geceleri arkadaşlarla King.
Pazartesi sabahı olur mu?
Yoga. Bacağıma iyi geliyor. Hem de doktorluk malum stresli meslek rahatlatıyor beni. Neyse tamam, kusura bakmayın, sorun çıkartmak istemiyorum. Ben gideyim kendi öfkemle kendim başa çıkayım.
Bir dakika Ateş Bey. Siz ikiniz aranızdaki bu gerginliği çözerseniz birbirinize çok destek olabilirsiniz aslında.
Doğru. Doğru, çok doğru. O kadar doğru ki ben kavga etmek istemiyorum artık. Yani kendi adıma konuşuyorum tabii.
<laughs> Hayır, şimdi bu teklife hayır dersem hıyar durumunda kalan ben olacağım, öyle değil mi?
O kadar iyi biliyorum ki o duyguyu.
En azından sen hala kendi başına yürüyebiliyorsun.
Sen de yürüdün sayılır. Az kaldı, iyileşeceksin tamamen.
Yani senin iyi bir işin var. İnsanlar sana saygı duyuyor.
Senin bir karın var. Hangisi daha anlamlı şu hayatta? Gerçi bazen karın olması işleri zorlaştırabilirdi.
Ya canım, seninle bir ilgisi yok bu işle.
Bütün bunlar başıma geldiğinde çok yardımcı oldu, çok destek oldu Selin bana. Geçecek, geçecek, dayan, bugünler geçecek deyip durdu. Ben inanmadım ona.
İnanmalıydın. Selin hep içinden geçeni söyler.
Biliyorum. Ama beklemesi gereken kişi bendim. Selin beklemek zorunda olmamalı, öyle değil mi? Ha? Biliyorsun sen de, kendisi de hissediyor bunu. İşte gitgide daha fazla zaman geçiriyor. İşten daha fazla zevk alıyor. Sonuçta hemşire olmak için evlenmedi. O aslında bir erkek istiyor.
Adi herif. Selin senin gibi sinsi, manipülatif bir pisliği nasıl sevmiş aklım almıyor.
Güzel bir soru belki. İkimizde de çekici bulduğu unsurlar farklı farklıdır.
Seni terk etti.
Ama ilk beni seçti. Neden acaba?
Hata etmiş.
Belki o kadar basittir, belki de değildir. Belki ben de sende bulamadığı bir şey görüyor.
Ben senin gibi pis herifin teki değilim de ondan.
Belki Selin pis herifin tekiyle beraber olmak istiyor. En azından bir dönem öyle istemişti.
Ya yeter. Ben bunu kaldırmak zorunda değilim. Ya o gider ya ben.
Hocam, hani sıkıntılarımızın üzerine gidecektik, kaçmayacaktık.
Çıkartır mısınız onu buradan lütfen?
Tamam Ateş Bey. Yoga derslerinizi iptal edin. Bundan sonra pazartesileri geleceksiniz.
Ya doktor bu yaptığına gerçekten inanamıyorum ya. Ben senin yerinde olsam var ya senin canını okurum be.
Yani terapiye gitmek için Selin'den izin almam gerekiyor. Doktor, sen doktora gitmeden önce eski karından izin alıyor musun?
Ay cevap vermeyeceğim bu söylediğine ya.
Sinsi manipülatif pislik. Öyle dedi bana. Manipülatifmişim ben.
Sana mı dedi? Allah Allah. Enteresan. Halbuki yani sen insanların isteği dışında onları yönlendirmezsin ki. Hele sinsi dediyse gerçekten bak doktor senin adına ben bile kaldıramam bu lafı yani.
Uzattın, uzattın doktor.
Sen de abarttın doktor. Ya bırak artık şu kadının kocasıyla uğraşmayı. Başka bir şeye sar kafanı. Ne bileyim yani at yarışı olur.
Koşu yok, bitti koşular.
Başka bir şeyle uğraş. Muadili bir şeyle.
Ne?
Ne bileyim ben mesela
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.